Yine bir gün kazı kazan kazıyoruz ama bu sefer kazı kazanı seçtireceğim. Üç tane var elimde. Evet, bir liramız var mı?
Böyle.
Tamam, şimdi oraya uzaklaşabiliriz geri. Evet. Önümüzden geçmeyi tercih ediyorlar. Kaç lira çıktı?
üç yüz.
üç yüz lira çıktı. Başka var mı? Yok.
Yok.
üç yüz lira çıktı. üç yüz lirayı mı almak istersin? Şurada zarflarım var hemen. Zarflardan birini mi almak istersin? Kazı kazanla zarfı değiştireceğim. Kameradan uzaklaşma.
Vallahi şimdi ka- burada kazanmış olduğumuz bir şey var ama yine riske atalım. Tercihimizi zarftan yana kullanalım.
Tamam, o zaman bir tanesini seç.
Şimdi çek.
Tamamdır. Bakalım içinden ne çıkıyor?
Kotyarom'dan iki bin T L'lik hediye çeki.
Evet, Kotyora Home'dan iki bin T L'lik hediye çeki, çeki çıktı. Konuşamadım. Şimdi hemen kullanalım mı?
Olur.
O zaman Kotyora Home'a gidiyoruz. Buyurun.
Vallahi e, bornoz bakabiliriz varsa.
Tamam, bornoz bakacağız.
Bunu alıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Bebişimiz güle güle kullansın. Beni takip etmeye devam edin.
Teşekkürler.